Başlıyorum baba.
Başla kızım.
Yeşil çıkarsa Mehmetcan'ı 2 gün buraya bırakıyorum ve siz bakacaksınız Mehmetcan'a. Çıkmadı. Renk seç. Baba renk seç. Bakma.
Yeşil.
Tamam.
Yeşil çıkarsa bir aylık aramıza el koyuyorum.
<laughs>
<laughs> Yeşil çıktı.
Turuncu çıkarsa bu evi üstüme yapacaksın. Tamam mı?
Yok, onu kabul etmiyorum. <laughs> Onu kabul etmiyorum.
<laughs> Pazartesi gidiyoruz babacığım.
Onu kabul etmiyorum dedim ben.
<laughs> Hadi.
Sarı çıkarsa evimi temizlemeye geleceksin.
<laughs> Temizle.
Sarı çıktı. 2'de 2 ben sağlandım.
<laughs> Ben de bu evi üstüme yapacaksın.
Onu kabul etmiyorum ben sana. Ev alırsan dedim destek ederim. Ama bu evi vermem size.
Ev üstüme yaptı bana, ev üstüme yaptı. Yeşil çıkarsa bana iPhone 17 Plus alacaksın. Baba 100 bin küsür.
Çıkmadı.
Ama çok şanslı.
Yani hiçbir tane çıkmadı.
Çok şanslısın. Ay bu evi üstüme yapacaksın ya.
Hayır, onu sana dedim ya, kabul etmiyorum dedim. Sana şimdi sarı çıkarsa bana bir takım elbise alacaksınız.
<laughs> Çıkmadı. Sarı çıkarsa bu yaz benle kocamı tatile göndereceksin. Senden yani tatilimiz.
Tamam. Kabul ediyorum. Çıkmadı.
Sorun kaldı mı?
Mavi çıkarsa mavi soru kaldı mı?
Mavi yok. Baba başım. Bir tane sorun vardı sanki, dört tane.
Hangisi?
Hı hı, evet.
Evet. Şimdi yeşil çıkarsa bir aylık kocanın maaşını el koyuyorum.
Renk seç baba.
Kabul mü?
İnşallah çık.
Hepsi çıktı be. 4'te 3.
Baba ya ben bir daha seninle oyun oynamam.
<laughs>